E S W T yani vücut dışı şok dalga tedavileri sertleşme sorununun tedavisinde son dönemde sık olarak kullandığımız, tercih ettiğimiz tedavi yöntemleri arasında yer almaktadır. Bu tedavi nasıl uygulanır? Vücut dışından ses dalgaları seanslar halinde penis dokusu üzerine düşük yoğunluklu ve odaklanmış biçimde uygulanarak tedavi gerçekleşmektedir. Tedavinin, e, sonrasında yeni damar oluşumları, mevcut damarların, e, güçlenmesi ve organik olarak katkı sağlaması oldukça önemlidir. Bizim son dönemde oldukça tercih ettiğimiz tedavi yöntemi olan E S W T yani şok dalga tedavisi, özellikle literatürü incelediğimizde son yıllarda yapılan yayınlarda da oldukça güçlü bir tedavi seçeneği olarak kullanılabilmektedir. Tek başına tercih edilebildiği gibi yine ilaç tedavilerine ve yanındaki P R P dediğimiz plateletten zengin plazma enjeksiyonlarına ek olarak uygulanabilmektedir.